Selam bonus severler. Siz de benim gibi para yatırmadan bahis oynama zevkimi istiyorsanız bu videoyu izleyin. Tam tamına yedi adet site vereceğim. Değerli dostlarım, bu sitemiz doksan dokuz free spin veriyor. bir K yap iki yüz elli T L çek diyor sizlere. Bu sitemizde totalde on dolarlık free spin veriyor. Bir promosyonlar kısmından bakın derim. Sıradaki sitemiz elli free spin veriyor. İki katı kadar çekebiliyorsunuz diyor ama bir promosyonlardan tekrar bakın, şartlar değişebilir. Bu sitemizde tam tamına yüz T L veriyor. Promosyonlar kısmında yok dostlarım. Ona canlı destekten almanız gerekiyor. Dün ben öyle yaptım. Bu sitemizde tam tamına yüz T L veriyor dostlarım. iki bin T L yapınca dört yüz T L, bin T L yapınca iki yüz T L diyor. Ama şunu unutmayın, kurallar değişebiliyor. Promosyonlar kısmından bakmanızı tavsiye ediyorum. Bu sitemizde canlı desteğe bağlanırsanız yüz T L veriyor. Promosyonlar kısmında yazmıyor. Neden yazmıyor bilmiyorum. Kaldırmış da olabilirler. Bir sorarsınız tekrar canlı desteğe. yüz T L veriyor. bir K yap iki yüz T L çek şeklinde şartlar var dostlarım. Ve son sitemiz iki yüz elli T L veriyor dostlarım. Herkese bol şanslar. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın dostlarım.